Charles Darwin'i kendi deyimiyle hasta etmiş olan kuşlar hala evrim teorisi için büyük bir çıkmaz olmaya devam etmektedirler. Bilindiği gibi evrim teorisi, dünya üzerindeki tüm canlıların rastlantılar sonucunda birbirlerinden türediklerini öne sürer. Hiçbir bilimsel kanıtı bulunmayan bu iddia, kuşların kökeni konusunda da sadece hayali varsayımlara dayanmaktadır. Evrimciler, kuşların atalarının sürüngenler olduğuna inanır. Oysa birbirinden son derece farklı vücut yapılarına sahip bu canlılar arasında nasıl bir geçiş olabileceğini bir türlü açıklayamazlar. Sürüngenlerin vücutları sert pullarla kaplıdır. Kuşların vücutlarını saran tüylerse başta incelediğimiz gibi son derece kompleks yapılara sahiptir ve sürüngen pullarına en ufak bir benzerlik göstermez. Pullar ve tüyler arasında bir ara yapı imkansızdır ve nitekim hiçbir yaşayan veya fosilleşmiş canlıda böyle bir yapıya rastlanmamıştır. Bir diğer önemli fark solunum sistemidir. Sürüngenlerin akciğerlerinde hava insanlardaki gibi çift yönlü hareket eder. Önce nefes borusundan içeri girer, sonra aynı borudan dışarı verilir. Oysa kuşlarda hava akciğerin içinde sürekli aynı yönde akar. Bu tek yönlü hava hareketi çok ilginç bir sistem sayesinde mümkün olmaktadır. Kuş akciğerinin ön ve arka taraflarında akciğere küçük kapakçıklarla bağlı olan boş hava kesecikleri vardır. Kuş nefes aldığı anda içine çektiği hava hem akciğerine hem de arka taraftaki hava keseciklerine dolar. Aynı anda akciğerin içindeki kirli hava da ön taraftaki hava keseciklerine akmaktadır. Kuş nefes verdiğinde ise ön taraftaki kirli hava dolu kesecikler boşalır. Ancak aynı anda arka taraftaki temiz hava dolu kesecikler de boşalır ve buradan gelen temiz hava akciğere dolar. Böylece kuş nefes alırken de nefes verirken de akciğeri hep temiz havayla dolu olur. Dahası bu sistemin hatasız çalışmasını sağlayan pek çok ince detay vardır. Örneğin kesecikler ve akciğer arasında havayı hep doğru tarafa yönlendiren küçük sübaplar bulunur.
Görüldüğü gibi bu kompleks sistem kuşun yüksek oksijen ihtiyacını karşılamak için özel olarak yaratılmış bir tasarım harikasıdır. Ve bu kusursuz tasarım evrim teorisini çürütmek için tek başına yeterlidir. Kuş akciğerinin evrim teorisinin iddia ettiği gibi aşama aşama oluşması imkansızdır. Çünkü akciğer, hava kesecikleri, ara bağlantılar ve sübaplar tam olmadıktan sonra canlı nefes alamaz. Bu da gösterir ki kuşlara özgü bu solunum sistemi bir anda eksiksiz olarak ortaya çıkmış, yani yaratılmıştır. Evrimciler kuşların tüy, kanat veya akciğer gibi kompleks sistemlerinin nasıl ortaya çıktığını açıklayamazlar. Bunun yerine sadece bazı fosiller üzerinde hayali yorumlar yapmayı tercih ederler. Bu konuda en çok başvurdukları fosil ise Archaeopteryx adlı yüz elli milyon yıllık soyu tükenmiş bir kuşa aittir. Archaeopteryx, Darwin'in kitabını yayımlamasından kısa bir süre sonra bulundu ve o zamandan bu yana evrimcilerin en çok başvurduğu fosil oldu. Evrimci paleontologlar bu fosilde hem kuş hem de sürüngen özellikleri bulunduğunu ileri sürüyordu. Ancak bulunan her bilimsel bulgu bu iddianın çürüklüğünü tekrar tekrar ispatladı. Önce Archaeopteryx'in günümüz kuşlarından farksız bir tüy ve iskelet yapısına sahip olduğu ve uçabildiği anlaşıldı. bin dokuz yüz seksen üçte Teksas çölünde bulunan ve Proto-Avis adı verilen kuş fosilinin Archaeopteryx'ten tam yetmiş beş milyon yıl daha yaşlı olması ise Archaeopteryx'in kuşların ilkel atası olduğu yalanını bir kez daha çürüttü. Tüm bu bilimsel gerçeklere rağmen sürüngenlerin kuşlara dönüştüğü iddiası evrim teorisinin temel propaganda temalarından biri olarak kullanılmaya devam edilmektedir. Evrimciler bu konuda sahtekarlıklara başvurmaktan da çekinmemektedirler. Bu sahtekarlıkların bir örneği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında National Geographic dergisi tarafından tüm dünyaya yarı kuş yarı dinozor bir canlı olarak tanıtılan Archaeoraptor fosiliydi. Dergi bu fosile ait hayali bir dino kuş resmi çizdi ve bu çizimi evrim teorisinin açık bir kanıtı olarak tüm dünyaya gösterdi.
Aynı çizim, dünyanın dört bir yanındaki pek çok gazetede evrim teorisinin bir kanıtı gibi sunuldu. Ancak iki yıl sonra çok çarpıcı bir gerçek ortaya çıktı. Fosil, gerçekte beş ayrı canlının iskeletinin birbirine yapıştırılmasıyla üretilmiş bir bilim sahtekarlığıydı. İki yıl önce fosili evrim delili olarak gösteren gazeteler, sahtekarlığı dino kuş palavra çıktı diye itiraf ettiler. Önemli olan bu palavranın evrim teorisi adına söylenen sayısız yalan ve yapılan sahtekarlığın sadece biri olmasıdır. Evrim teorisi adına bu gibi sahtekarlıklara başvurulmasının nedeni ise teoriyi destekleyen hiçbir bilimsel delil bulunamamasıdır. Dünya üzerindeki canlılar veya bunlara dair fosil kayıtları incelendikçe evrim teorisinin tamamen hayali bir tez olduğu ortaya çıkmakta ve yaratılışın açık kanıtları bulunmaktadır. Kuşlar da bize yine aynı gerçeği gösterirler. Canlılar evrim teorisinin iddia ettiği gibi rastlantıların ürünü değil, kusursuz bir yaratılışın eseridirler. Bu filmde kuşların havalanma tekniklerini, vücutlarındaki aerodinamik yapıyı, kemik özelliklerini, tüylerdeki mikro kancaları, arı kuşunun keskin kanatlarını, göçmen kuşların uçuş dizilimlerini, yön bulma sistemlerini, farklı uçuş tekniklerini, atletlerden hızlı koşan, yüzücülerden hızlı yüzen kuşları veya birbirinden güzel desenlere sahip kuş tüylerini inceledik ve bir kez daha çok önemli bir gerçeğe tanık olduk. Allah'ın yaratması kusursuzdur. Onun sanatı ve kudreti her yeri sarıp kuşatmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah çok yücedir. Bir Kuran ayetinde Allah şöyle buyurur.
Allah, yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir, bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.